Kaydımıza başladık. Gemiler. Bakalım. Boğaz turu yapıyorlar herhalde. Aynen. Ha, adalar. Adalara giden tur. Tarihi Karaköy Balık Çarşısı. Bakalım. Şuradan bir döneriz.
Adesso dobbiamo andare a Sofia.
Teknoloji.
Adam kaldırıma yazmış burası.
Aynen. Şimdi burası Unkapanı'ndan Galata falan şey. Tam burası Eminönü. Dönelim buradan yavaş yavaş. Nereye gidiyor? Üsküdar'a, Kadıköy'e. Buradan gidiliyor. Güzel balık koktu ha. Çiğ çiğ balık kokuyor. Deniz kokusu. Evet. Bir yokuşu çıkar mı çıktı. Helal olsun be. Aa, ölme Karabaş. Karabaş ölme. Şimdi burada bisiklet yolu gibi bir şey var ama insanlar bisiklet yolundan yürüyor. Hiç kimsenin umurunda değil. Geçen bir video gördüm. Bisiklet yolunda millet, yani Türkiye'de de böyle, yurt dışında da böyle. Bisiklet yollarında çoğu insan yürüyor. Hiç umurunda değil yani. Orası bisiklet yolu mu başka bir şey mi belli değil. Bakalım şimdi ne kadar şey yapacaklar bisiklet yolunu. Boş mu? Evet, bisiklet yolu. Yavaş yavaş sakin sakin gidelim. Teknoloji. Hacı abi aman aman aman. Gözünü seveyim, bisiklet yolu burası ya. Bak işte. Şimdi onlar yürüyüş yolundan gidiyor. Birisi bisiklet yolundan gidiyor. Yani kimsenin bisiklet yolu olduğunu umursamıyor yani bence. Bence. Evet, millet pikniğe gelmiş. Geziyorlar parklarda. Oh, kediye bak. Rahat rahat takılıyor. Hop, kafayı vurmayalım. Şöyle. Yerde bir şey vardı ama neydi o acaba? Yerde bir şey gördüm. Dikkatimi çekti. Neydi o? Birisi bir şey düşürmüş herhalde. Bakalım. Çöp. Ha. Şey bu ya, balık. Aynen. Çapari Köprü. Ha, balık ağı. 65 lirada fiyatı varmış. Allah bilir kim düşürdü bakalım. Balıkçı birisi bulursak ona verelim. Hediyemiz olsun balıkçı birisini bulursak.
Ben biliyorum çünkü bunu. Çapari Köprü. Çapari Köprü. Balıkçılar vardı. Şurada. Hoppa! Yerde kırık vardı oraya. Satıyorlar burada. Bak burada karpuz satıyorlar. Çay satıyorlar. Bakalım balıkçı görebilecek miyiz? Aha. Orada balıkçılar var. Selamünaleyküm. Dostum bunu yerde buldum. Senin işine yarar herhalde. Çapar yazıyor üzerinde. Bak şöyle bir şey. İşine yararsa vereyim. Yarar mı işine?
Yarar abi, sağ ol.
Tamamdır. Hadi kolay gelsin.
Eyvallah abi.
Rastgele. Evet. Yerde bulduğumuzu bir balıkçıya verdik. Şimdi bizim kahve alma zamanımız. 8'i 2 geçe, 8'i 3 geçe kahveyi alabiliyoruz. Saat başı kahve alıyorum. Günde bazen 3, bazen 4, bazen 5. Alıyorum, termosumu atıyorum. Yolda giderken lıkır lıkır içiyorum. İşe gidince içiyorum. Şu an termos dolu. Şey yaparız, espresso alırız, içeriz. Teknoloji ya. Bir arkadaş demiş abi kamerayı yatay yapma, düz yap. Geniş geniş izleyelim. Çok da izlenecek bir şey yok ama olsun yine de. Arkadaş istediği için bir de yatay yaptım bu sefer. Buralarda çok dikkat etmek lazım. Sinyal vermeden laps diye giriyorlar. Önüne atlıyorlar. Togg. Aman Togg. Bir dönem TOGG'ları kurayla alıyorlardı. Sonra şimdi herkes alabiliyor. O dönem var ya, o kurayla alanlar kendilerini böyle şey gösteriyorlardı. Aa, bu aracı kimse alamaz falan filan. Yüksek fiyatlara satıyorlardı sahibinden de. Sonra yasaklandı. Yani TOGG'u böyle alıp yüksek fahiş fiyatta satma olayı çoğaldığı için. Çünkü sınırlı insana verilmişti. Sonra bir yasak gibi bir şey geldi sahibinden o dönemde. Sonra zaten şu an isteyen herkes alabiliyor. Hacı abi yolun ortasına park etmiş. Acaba neden?
Hi, how are you? How's it going? Evet.
Çok erken ya saat.
Hadi bakalım.
Bir de ben bu yeşil elma salatamı falan var ya.
En son ne zaman almışız? 7'yi 4 geçe, 15'i 9 geçe, 14'e 06. Bugün 3 tane almışız. Bu dördüncü olacak. 4 geçe aldığımız için 1 dakika daha beklememiz lazım. Şöyle bir bağlan diyorum. Kendi cemalimize de bakalım şöyle bir. Saat kaç? 4 oldu bakalım, bir dakika şey yapacak mı?
Böyle bunun küçük çikolatanız var mı? Bu kadar yemek istemiyorum da.
Ghosting var eğer istersen. Onun haricinde yok.
Mesela bir tane alayım. Şey veriyorsunuz değil mi? Kaşık veriyorsunuz kahveyle beraber. Çikolata kaşığı.
Servis kahveyle birlikte vermiyorum.
Öyle mi? Hangi kahvelerle veriyorsunuz?
Erken, bir dakika daha bekliyor. Çok erken diyor. Ana sayfa diyelim.
Satıyor musunuz onu?
Bu süs herhalde. Kokmuyor. Orijinal mi? Hı, plastik. Aynen, görsel için yapılmış. Herhalde şimdi olacak.
Vereyim sen.
Kolay gelsin. Espresso buz atabiliyorlar değil mi?
Lungo.
Efendim?
Lungo espresso.
Yani. Frank vardı, o yüzden. Buz atıyorlardı herhalde. Şöyle vereyim. Teşekkürler. Söyleyeyim mi onlara?
Yok hayır. Single mı yoksa double mı?
Yani bilmiyorum nasıl oluyor.
Gördün mü? Karşıda.
Latte küçüğü verdim.
Pardon, şöyle geçeyim ben.
Soğuk Türk kahvesi var.
No 2'deyim.
Tamam.
Önce o mu var?
O soğuk Türk kahvesi bir de double Türk kahvesi var. Onlarla birlikte olmalı. Ben diğerleri Aynen.
<laughs> Sen bir yerden başla.
Kolay gelsin kardeşim.
Eyvallah, sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sanki gönlüm boşalmış, tüm solmuş,
Yo, hayır, ben 1, 3 santim.
Sanki gönlüm boşalmış,
Double şekerli Türk kahvesi var. Yapabilir misin? Tahinli bademli.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Benim o. Teşekkür ederim, sağ olun.
Aynen. Rica ederim.
O double bizim değil mi?
Buzlatacaktınız ya.
Neye?
Kahveye.
Öyle mi söyledim?
Efendim? Size söyledim ama.
Yani uzun çekim istediğinizi söyledim.
Pardon ben.
Ha yok yok. Buzlu atarsanız diye söyledim. İki tane atsanız yetiyor. Çok sıcak oluyor ya, hemen içiyorum öyle olunca. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Buz olduğu zaman anında soğuyor. Löps diye içiyorsun.
Olması lazım. Bulabilirsem.
Ben de aradım bulamadım. Her zaman bir şey farklı olur zaten. Güzel söylediniz. Teşekkür ederim.
Bulabilirsem. Sigarayı bulduk.
Ya size bir şey sormak istiyorum. Bir tane çocukla tanıştım, sürekli bana diyor ki IBAN atayım bana para gönder diyor. Ne bu?
İBAN atayım, para gönder.
Ben yabancıya bana para atamıyorum dedim. Yani İstanbul'da kimseye güvenmiyorum.
Yani devlet kontrol eder bir şey olduğu zaman o tarz bir şey.
Hayır, benlik bir durum yok. Benim zaten şeyim, ben aşçılık yapıyorum ama yani karşı tarafı pek tanımadığım için fazla.
Hı hı.
Instagram'dan tanıştık çünkü.
Yani bilemiyorum. Bu devirde kim kime para gönderiyor durup dururken.
İşte ne bileyim konuşuyoruz falan, sen benim sevgilim falan değilsin, arkadaşımsın diyor. O zaman niye para istiyorsun dedim.
Senden mi para istiyor?
Benden istiyor.
Ne için?
Bilmiyorum.
Mesai falan mı gittin? Aşçılık diyorsun ya, mesai falan mı gittin yoksa?
Yok hayır, çocukluğumdan beri, 34 yaşındayım. Çocukluğumdan beri bu sektördeyim.
Ha.
Kendim yani yetiştim. Çalıştığım yerlerden dolayı.
Benden de sürekli Instagram'dan, Twitter'dan para isteyen oluyor.
Neden ama?
Yazıyor abi diyor, merhaba diyor. Ben diyor erkeğim diyor, kadın değilim, kadın profili. 200 lira atabilir misin? Çok ihtiyacım var falan.
Allah Allah, ilk defa böyle bir şey.
Yazan oluyor, çok yazan oluyor ya öyle.
Erkek olarak mı istiyor sizden? Travesti mi acaba?
Profilim kadın da diyor. Ben sana yalan söylemeyeyim diyor, erkeğim diyor.
Ama dürüst davranıyor abi.
İhtiyacım var diyor, şöyle diyor, böyle diyor. Çok yazan oluyor.
Allah Allah, enteresan.
Ben şey yapıyorum, İHH'ya ya da belli kurumlara gönderiyorum aylık.
Şu çocuk. Çalışmıyorum, alkol içiyorum, tüketiyorum diyor.
Engelle gitsin, ne uğraşıyorsun ki?
Ya takmasın beni kafaya.
Öyle bir durum da var.
Yani. Ben köpeğimle fotoğraf güncelledim. O da ertesi gün köpeğinle fotoğraf güncellemiş. Ne bu?
Kafaya takmış demek ki, manyak demek ki.
E tamam da buluştuk, bana diyor ki senle ben yan yana olacağımızı mı düşünüyorsun diyor. Çok yakışıklı değilsin ki sen. Ben de çirkin bir kadın değilim.
Bilemiyorum Altan yani.
Afiyet olsun.
Kendine iyi bak, görüşürüz. Şimdi bilemiyorum. Abla şey yapayım ben. Sanki ömrüm üstüne yanmış, külleri savrulmuş. Bıraktığın acılar öyle böyle değil, çifte kavrulmuş. Hadi bakalım Hacı abi.
Bilemiyorum Altan. Abla herhalde kafası güzeldi. Bir şeyler kullanmış olabilir. Tanımıyorum etmiyorum. Geldi muhabbet açmaya çalıştı. İşim gücüm var abi, onunla mı uğraşacağım? Ben de güzel bir kadınım diyor. Bana diyor şey gösteriyor. Ya beni de sürekli Instagram'dan yazan oluyor. Abi ihtiyacım var. Yok bir ara deprem olduğu zaman depremzede ayağına sürekli para istiyorlardı milletten. İnsanlara güvenemiyorsun ki yani. Kadın bana mı yazmaya çalıştı? Başka bir şey mi oldu ben anlamadım ya. Neyse değişik bir şey oldu böyle. Biz işimize gücümüze bakalım. Dıdım dıdım tıs, dıdım dım dım tıs, dıdım dım tıs. Hoppa hadi bakalım. Kaç menzil? %26. Hava çok güzel ya. Hava çok güzel. Güzel de esiyor. Dıdım dım dım tıs.
Evet, bu yokuşu şu an batarya %25'in altına düştü. Şu an böyle kurban olayım modunda ilerliyoruz. Ah. Evet, geldik yine. Yine düştük yollara, yine geldik mekana. Geçen de arkadaş demiş niye yarıda kestin? Canım öyle istedi, kestim abi yani. Her dakika kayıt yapmak istemiyor bazı insan. Special life, special life. Evet. Bugün bir tane mail aldım, çok hoşuma gitti. Abi dedi ya. Tek dedi bana cevap veren YouTuber sensin. Lan daha 227 abone var. YouTuber dedi, çok güldüm var ya. Geçen de sokakta çocuklar önümü kesti. Abi sen YouTube mu çekiyorsun? Kamerayı görüyorlar ya hemen. Abi bize bir şeyler ısmarlasana. Abi bize dondurma alsana. Oğlum dedim ben para basmıyorum, para kazanmıyorum dedim. YouTuber. Önüne gelen YouTuber zaten. Herkes YouTuber. Bir ara şey çok meşhurdu. Sosyal deney yok pardon. Sokak röportajları. Herkes eline mikrofon alan sokak röportajı yapıyordu. Sonra herhalde bir şeyler oldu. Ya yasaklandı mı, azaldı mı, bir şeyler oldu ya. Ama hala görüyorum ben yaptıklarını. Neyse, dükkana geldik. Allah'a emanet olun, görüşürüz.